ellinci sorumuz Kaan, Öykü, Murat ve Artun'un yaşları Cyril, arkadaşları Cyril'in doğum günü için üç yüz altmış T L'ye bir hediye alıyorlarmış. Yani bu dört arkadaş Cyril'e doğum günü hediyesi alacaklar. Artun diğer üç arkadaşın ödediği toplam paranın bir bölü dördünü ödüyor. Kaan diğer üç arkadaşın ödediği paranın bir bölü ikisini ödüyor. Murat diğer üç arkadaşın ödediği paranın bir bölü üçünü ödüyor. Öykü'nün ödediği para kaç liradır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle şu cümleyi denkleme çevirelim. Artun diğer üç arkadaşın ödediği paranın bir bölü dördünü ödüyor. Yani Kaan artı Öykü artı Murat. Bunlar dört x lira öderse Artun x lira ödeyecek. Peki toplam hediyemiz üç yüz altmış liraydı. O zaman beş x üç yüz altmış lira olacak. X buradan yetmiş iki lira çıkacaktır. Şimdi şunu denkleme çevirelim şu cümleyi. Kaan diğer üç arkadaşın ödediği paranın bir bölü ikisini ödüyor. Yani Öykü'nün, Murat'ın ve Artun'un y lira ödediğini düşünürsek burada Kaan iki y ödediğini düşünürsek Kaan y lira ödeyecektir. Yine hediyemiz üç yüz altmış lira olduğu için üç y üç yüz altmış olur. Buradan y'nin değeri de yüz yirmi çıkacaktır. Evet, şu cümleyi çevirelim. Murat diğer üç arkadaşın ödediği paranın bir bölü üçünü ödüyor. Yani Kaan, Öykü ve Artun üç Z ödesinler. O zaman Murat Z lira ödeyecektir. Peki hediyemiz dört Z üç yüz altmış olacak. Z'nin değeri doksan çıkacak. Şimdi arkadaşlar Öykü'nün ödediği parayı bulalım. Öykü'nün ödediği parayı şöyle bulacağız. Hediyemiz üç yüz altmış liraydı. üç yüz altmış liradan Kaan'ın, Artun'un ve Murat'ın ödediğini çıkaracağız. Artun yetmiş iki lira ödedi. Kaan yüz yirmi lira ödedi. Murat da doksan lira ödedi. Yani üç yüz altmış liradan toplarsak arkadaşlar iki yüz seksen iki lira çıkarmış olacağız. Dolayısıyla yetmiş sekiz lira Öykü'nün ödediği para olacaktır. Yani doğru cevabımız B seçeneği.